Size birer hediye getirdik. Birer çanta hazırladık abiler ablalarla birlikte eğitiminize destek olmak için. İçinde de bazı malzemeler var kullanabileceğiniz. Sizleri böyle kısaca ziyaret etmeye çalışıyoruz. İzmit'in tarihiyle ilgili, İzmit'in gezilecek yerleri ve öğrenmeniz gereken bazı bilgilerle ilgili kısaca sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Size yaşadığınız şehir İzmit'in tarihini anlatmaya çalışıyoruz. Tarihi Saat Kulesi'ni bilir misiniz? Gördünüz mü?
Evet.
Mesela onun hemen yakınında da Kasr-ı Hümayun var. Hiç gördünüz mü? Bilir misiniz Kasr-ı Hümayun'u?
Hayır.
Mesela biz oraları görmenizi çok isteriz. Kentin tarihini öğrenmenizi çok isteriz. Atatürk, Cumhuriyet'in ilanından dokuz ay önce o Kasr-ı Hümayun'da, yani İzmit'te ilk ve tek basın toplantısını yapmıştır. Yanında İzmitli gazeteciler de vardır aynı zamanda. Ve Cumhuriyet daha ilan edilmeden önce Cumhuriyet'le yönetileceğimizi ilk defa tüm ülkeye buradan müjdelemiştir. İzmit'te o Kasr-ı Hümayun'da müjdelemiştir. Profesyonel ve büyük çaplı bir aşevi mutfağı açtık biz. Çok ciddi bir üretim yapıyoruz. Günlük on bin kapasitemiz var bizim. Ee, ve denetim altında her gün denetleniyor. Hijyen kurallarına ciddi uyduğumuz ve bütün öğretmenlerin rahatça gelip görebileceği, AFAD'ın da resmi mutfaklar arasına aldığı çok kıymetli bir aşevimiz var. Ve biz bu aşevinde ürettiğimiz birçok ürünü okullara sunmaya çalışıyoruz ve her gün besleyicilik özelliği yüksek, işte meyvesi de yanında olduğu, içeceği yanında olduğu ve çocukların okul ortamında sırada rahatlıkla yiyebileceği ücretsiz bir öğün yemek sunmaya çalışıyoruz. Bunu da eğer müdürümüz değerlendirecek, velilerle gerekirse görüşecek, sizler de eğer buna ön ayak olursanız biz sizin okulunuza da hiçbir çocuğu ayırt etmeksizin her sınıfa ve her çocuğa birbirlerini kıskanmamaları açısından da her çocuğa sunmaya hazırız. Bu konuda sadece buyurun girin demenizi bekliyoruz. He dediğiniz an yarın getirmeye hazırız.
Gülümse İzmit, gülümse.